C S S borders. Border, kenar, sınır anlamındadır. C S S border özellikleri izin verir sizin tanımlamanıza stilini, genişliğini ve rengini bir elemanın border'ının. Başlıca border özellikleri: bir. Border style, iki. Border width, üç. Border color, dört. Border radius, beş. Border kısa yol özelliğidir. bir. Border style özelliği. Border style özelliği border'ın stilini tanımlar. on adet değeri vardır. on adet div elemanı ekleyelim. Style etiketini ekleyelim. Birinci div'i seçelim sınıf ismiyle. Oluşturduğumuz div'e genişlik atayalım width özelliğiyle. Yükseklik atayalım height özelliğiyle ve border style özelliğini ekleyelim. İlk değer dotted, noktalı anlamındadır. Noktalı border oluşturur. Kaydedelim. Ön izleme yapalım. Div elemanı etrafında noktalı border. İkinci div'i seçelim. İkinci değer dashed, kısa, kesik çizgili anlamındadır. İkinci divin border'ı kısa, kesik çizgili. Divler arasına break elemanı ekleyelim.
Kaydedelim. Tekrar kontrol edelim. Birinci div dotted, noktalı border. İkinci div dashed border style özelliği, kısa kesik çizgili border. Üçüncü div'i seçelim. Üçüncü değer solid. Solid'in anlamı düz çizgi. Ve üçüncü div düz çizgi border'a sahip. Dördüncü div'i seçelim. Dördüncü değer double. Double'ın anlamı çift, ikili. Kontrol artıyla sayfaya zoom yapın ve dördüncü divin etrafında ikili border. Beşinci divi seçelim. Beşinci border stili Groove. Groove'un anlamı yivli, olukludur. Border width özelliğini ekleyelim. Border genişliğini belirleyelim. beş piksel diyelim. Kaydedelim. Kontrol artı diyelim. Ve beşinci elemanın border'ı yivli, oluklu border.
Altıncı div'i seçelim. Altıncı değer Ridge. Border width özelliğini ekleyelim. Kaydedelim. Kontrol edelim. Altıncı div Ridge. Sırtlı, kabartmalı anlamındadır. Ridge. Border color özelliğini ekleyin ve değerine gray deyin. Beşinci div'e de ekleyin border color özelliğini. Ve beşinci div yivli, oluklu border'a sahip. Altıncı div kabartmalı, sırtlı border'a sahip. Yedinci div'i seçelim. Border style özelliğini ekleyelim. Inset değerini verelim. Inset'in anlamı içe doğru, içe eğimlidir. Border width özelliğini ekleyin. beş piksel deyin. Border color değerine gray deyin. Ve yedinci divin border'ı içe eğimli, içe doğru. Sekizinci div'i seçelim.
Border style özelliğini ekleyelim ve outset diyelim. Outset'in anlamı dışa doğru, dışa eğimlidir. Border width beş piksel, border color gray diyelim. Kaydedelim, kontrol edelim. Ve sekizinci divin border'ı dışa doğru, dışa eğimli. dokuzuncu divi seçelim. Border style özelliğine none değerini verelim. None'ın anlamı hiç yoktur. Arka plan rengi ekleyelim bu div'e. Arka plan rengine mavi diyelim. Kaydedelim. Altıncı divin border değeri none. Border yok. Solid diyelim. Kaydedelim. Altıncı divin border'ı solid. None neden vardır? Bir sebepten dolayı border'ı kaldırmak istersek none değerini kullanırız. Border style değerini solid atadık ve bir olay gerçekleştiğinde border kalksın istedik. Ve bu durumda border style değerine none deriz. Kaydedelim. Ve border kaldırılmış olur. onuncu divi seçelim. Border style özelliğine hidden diyelim. Hidden'ın anlamı gizli. Arka plan rengi ekleyelim. Kaydedelim. Ve onuncu divin border'ı gizli.
Solid diyelim. onuncu divin border'ı solid ve yine bir sebepten dolayı border'ı gizlemek istediğimizde border style değerine hidden deriz. Ve divin border'ı gizlenmiş olur. Border style özelliğinin iki değeri daha mevcuttur. Bunlar initial ve inherit değerleridir. Initial değerini atadığımızda varsayılan değere geri dönülür. Varsayılan değer none'dır. Inherit değerinde ebeveyn elemanın değeri içteki elemana kalıtım olur. Ayrıca border style özelliği ile ilgili dört özellik daha mevcuttur. Bunlar border top style, border right style, border bottom style, border left style'dır. İki div ekleyelim. Div on biri seçelim. Border top style ekleyelim. Solid diyelim değerine. Border right style ekleyelim. Ridge diyelim değerine. Border bottom style ekleyelim. Dash diyelim değerine. Border left style ekleyelim. Dotted diyelim değerine. Border width beş piksel. Border color gray diyelim. Kaydedelim. Kontrol edelim. on birinci div. Border top style solid. Border right style ridged. Border bottom style dashed. Border left style dotted.
Bu dört özellik dört tarafa farklı border stilleri eklemek için kullanılır. Div on ikiyi seçelim. Border style'ı ekleyelim. İlk değer solid diyelim. İkinci değer ridged diyelim. Üçüncü değer dashed diyelim. Dördüncü değer dotted diyelim. Border width beş piksel. Border color gray diyelim. Kaydedelim. Kontrol edelim. Üstteki div ile borderlar eşit. Üst border solid, sağ border ridged, alt border dashed, sol border dotted. Border style özelliği altında üstteki dört özelliğin değerlerini toplu olarak atayabiliriz. Border style özelliği ve değer atamalar bunlar gibidir.